Size bir şey söylemeye çalışıyorum. Belli ki burada benim canım sıkkın. Semih'le ayrıldık.
Boş ver, bulursun yenisini be.
Boş ver.
Aman boş ver.
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi.
Ya!
Kesin de koyayım mı kafayı artık? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya yeter artık.
Ali bir, Ali iki.
Allah.
Neden ayrıldın diye sorsanıza.
Bir dakika. Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört.
Sen olacak gibi değilsin ya.
<laughs> Olmuyor mu? Olmuyor mu? Neden ayrıldınız gülüm? Ne oldu?
Neden mi ayrıldın? Ya bu adam benim gece dışarı çıkmama karışıyordu artık ya. Şaka gibi senin o kadar erkeğin içinde ne işin var dedi bana.
Kızım nereye gittin ki sen?
Gece on bir on iki halı saha maçına gittim kardeşim. Allah Allah ya.
Haklı kız.
Ya bırakın artık şu kadınların halı saha maçını rahat bırakın. Karışmayın. Yeter ya.
Sen neyin duyarını kastın da millet alkışladı, ben onu anlamadım. Hangi kadın halı sahaya gidiyor diye bir toplum baskısı oldu da ne oldu yani?
Üstüne gitmeyin şu kızın be.
Ne alakası var ya?
Şu kadınların halı sahasını rahat bırakın be.
Allah Allah! Ne dedik kardeşim?
Oğlum kadınların halı saha...
Kes be. Yok sakal bırakamazsın, yok halı... İstediğini yapar be.
Ne dedik ya?
Gel kurban olurum sana gel. Bir de dışlamışsınız kızı masaya oturtturmuşsunuz.
Tamam gel, gel Serdar Dursun gel otur.
Gel. Otur.
Gel, gel otur ya.
Ay ya.
En büyük halı sahacı, en büyük topçu sen.
Kurban olurum ya.
Gel ya.
Gel ama kaç gel gel otur.
Kurban olayım gel ya. Gel.
Kızım. Üzülme, canını sıkma be. Boş ver aman.
Sıkma canını, boş ver.
Hadi ya. Siz böyle sıkma deyince geçti mi? Bitti mi üzülmem?
Ya iyi de kızım biz teselli veriyoruz yani.
Ha.
Sen bize ne diye kızıyorsun ki yani? Biz derdini soruyoruz mesela. Derdini söylüyor, çözüm üretiyoruz. Mesela kanka bir derdin var mı?
Kanka bin lira borcum var.
Senin bin liraya ihtiyacın var kanki.
Şu an çok rahatladım.
Oğlum.
Bak kafam nasıl rahat biliyor musun?
Gerçeklerle yüzleşti.
Aa bak şoka girdim.
Ya siz salak mısınız ya?
Hakikaten.
Ben dikimi dinliyorum ya. Bırakın ya, istemiyorum. Ben kendi kendime, ben kendi kendimi teselli ederim.
Ne dedik ya?
Size ihtiyacım yok.
Et lan kendi kendine, et nasıl ediyorsan et. Et kendi kendini teselli o zaman.
Ederim tabii. Defne, sakin ol tatlım. Bak benim Bulgaristanlı bir sevgilim vardı. Çok tatlıydı ama biz onunla ayrıldık. Takma kafana, değmez. Hayır ben onu çok seviyorum. Ağlayacağım. Hayır ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Bak o Bulgaristan'da kaldı. Bak ben hiç takmıyorum kafama. Tatlıydı ama bitti gitti yani. Sana güveniyorum. <laughs> Sarıl bana. <laughs>
Pardon, affedersiniz. Defne, şu kızı bana yapsana.
Hangi? Yani ne diyorsun? Hangi kızı ya?
Şu, şu kızı.
Güzel kız.
Ya oğlum kim o? Kız mı var orada?
Dur. Hanımefendi kusura bakmayın siz. Geliyorum kanki.
Böyle işte aşk, aşk.
Kaptı. Gül gibi kızı kaptı, görüyor musun?
Vallahi kapı. Var mı arkadaşı falan var mı bizim?
Lan neyi kaptı?
Lan be.
Ya,
Ne oldu?
Kavga ettik kanki ya.
Yapma be. Ah be. Ulan diyecektim tam arkadaşı var mı ayarla ayarla.
Böyle bir şey ya. Lan yok tartıştık. Nereye gidiyorsun Pınar? P- Pınar!
Gitti mi?
ya ne yapıyorsun sen? Ya sen ne yapıyorsun?
Tamam boş ver.
Gel sıkma canını gel.
Ya hala benimle dalga geçiyorsunuz.
Yokluk, yokluk. Tamam oğlum makara yapmayalım.
Konuşmayacağım artık sizle.
Kızla makara yapmayalım bak.
Kız gitti gerizekalı ne makarası?
Ya hala ne diyor ya? Oğlum kız ağlıyor hakikaten bak. Ciddi bir şey var ya.
Ağlamaya bak.
O nasıl ağlama lan? Delirdi, bu da gitti.
Oğlum.
Bu da gitti. Kızım biz sen keyfin yerine gelsin diye öyle dedik, bir akapella yapalım. Çok güzel ağlıyordun.
Ya ben ağlıyorum ya burada. Dalga geçiyorsunuz hala benimle.
Kız ağlıyor. Yine ben suçlu oldum ya.
Kız ağlıyor abi ya.
Tamam ya, Allah Allah. Ayrıca o kadar da dalga geçmedik kardeşim yani.
Aynen öyle ağlayacak kadar.
Ağlanacak kadar da bir şey yapmadık yani.
Nasıl yok ya? Storiesini gördünüz mü? Kızlarla story atmış.
Kızlarla mı?
Bak.
Ne demek lan kızlarla story?
Şu kıza bak. Şu kıza bak. Şöyle manitam olsun, elli lira borcum olsun. Ne karıymış be. Neymiş lan bu?
Oğlum ne kadar çok verdin lan kendinden.
Değil mi? otuz
Vallahi bu kız...
Ya ne yapıyorsunuz ya?
borcum olsun. Ne ya?
Sizin şu anda kızı kötülemeniz lazım.
Öyle mi?
Evet ver şunu be.
Bak bak başal story'yi.
Kötüle.
Şuna bak lan. Böyle kız mı olur oğlum? Hı. Bu ne biçim kız lan? Şunun tipine bak Allah aşkına. Yanındaki daha iyi kanka baksana.
Yanına.
Değil mi?
Şurada.
Ne yapıyorsun? Yine dalga geçiyorsunuz.
Ne yaptık ya? Tamam kızım, sıkıntı yok ya. O story attıysa biz kralını atacağız.
He, eğleniyoruz.
Atarız. Çek, çek, aç, aç, aç Insta'yı çek.
Atar mıyız lan?
Çek story at.
Atarız be.
At.
Tamam çekiyorum. Ne yapacağız?
Görsün nasıl eğlenilirmiş, para nasıl yenir. Çek, çek,
Tamam.
Gör.
O paraları eziyor.
Çekiyorum.
çek.
O paralar.
Nerede?
Kıskançlığından ölsün.
Al abicim.
Aynen öyle.
Al, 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 al,
Çekirdeklerini ver.
Getir abi.
al, al. Çek, gerek yok çekirdeğe.
Getir, getir, getir.
Gel, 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 gel.
Çekirdeklerini ver.
Getir, getir, getir.
Çek, çekiyor musun?
Getir.
Çek.
Çekiyorum.
Getir.
Gel.
Şöyle tut.
Tut.
Çekiyor musun?
Çekiyor, bastım.
Üç, iki, bir.
Al. Para böyle inir. Al. Al. Anasını avradın. Al. Para böyle inir. Al. Al, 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 al. Al para böyle inir. Al.
Ee, çakal.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben çocuğu kolayla mı kıskandıracağım?
Lan tabii kıskanacak. otuz lira olmuş kola. Yerin dibine girecek tabii ki kıskanacak.
Ya.
Allah Allah.
Ben bunu bardağa döküyorum. Bardağa döküyorum nimet.
Bardağa dök, huniyle geri dökeriz.
Ya siz iyice saçmaladınız
Yazık günah.
Hayat onları.
ya.
Yazık günah.
Hayat onları.
Böyle olmaz. Bu story'i atamam ben. Benim içim soğumadı. Başka bir şey bulun. Başka bir
Başka bir şey.
Başka bir şey.
şey bulun.
Tamam, tamam kızım ya. Allah Allah. Oyun oyun oynayalım. Ne? Sıkıntı yok. Oyun oynayalım. Gel.
Hayır.
Ha.
Gel oyun oynayalım.
Ha oyun oynayalım hadi.
Oyun oynayalım aşko vallahi.
Vallahi.
Ne oynuyorum?
O...
Oyun falan oynamak istemiyorum.
Allah Allah ya oynayalım. Bak körebe oynayalım.
İstemiyorum.
Ha?
Saklambaç.
Ha.
İstemiyorum.
Yerden yüksek oynayak mı? Yerden yüksek.
Hadi çocuğun hatırına oynayalım lan.
Yerden yüksek.
Hayır.
Lan çıktı da başladı oyuna.
Kız şunun istemesine bak, o kadar çıktı hadi be.
He?
Hayır istemiyorum.
He. Sessiz sinema oynayalım.
Hmm.
Aç televizyonu, bununla mı uğraşacağız ya?
Kendim bilirsin.
Aç kardeşim dizimizi aç, bir şey aç ya.
Bu kabuk oğlum.
Yok lan oğlum.
Ya tamam ya tamam hadi sessiz sinema oynayalım.
Oynamıyoruz lan. Geç ne yapıyorsan ya bağla.
Ya bakalım.
Senle mi uğraşacağız? Hadi lan sabahtan beri.
Ya hadi.
Bu kızlar neyle oynuyor lan hakikaten?
He?
Kanka hakikaten kızlar neyle oynuyorlar lan?
Ben sana onu söyleyeyim mi neyle? Erkeklerin duygularıyla. Bu devran dönmez artık. Taktığın alev biraz sönmez artık. Tamam tamam abartma abartma.
Ya ben kimsenin duygularıyla oynamadım.
Acayip TikTok olurdu bundan biliyor musun?
Dizim döndü lan.
Acayip toktik olurdu.
Tamam tamam sessiz sinema.
Hadi sessiz sinema.
Sessiz sinema.
Sessiz sinema mı?
Tamam.
Tamam.
İlk ben anlatayım mı lan?
Anlat.
Tamam bu kabuk oğlum, ne almaya çalışıyorsun? Al çöpü al.
Anlat.
Organize işleri mi anlatayım?
Geri zekalı o sorulmaz. Abi o kimlerle oynuyoruz ya?
Ha. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam sormuyorum.
Hadi.
Tamam hadi anlat.
Süre tutuyorum.
Ee, tamam.
Başla.
Üç kelime.
Üç.
Üç kelime.
Yerli.
Yabancı.
Yerli.
Yabancı.
Yabancı oğlum.
Yerli bu yer.
Yabancı.
Yerli oğlum bu yer.
Lan o Allah Allah. Bu yabancı olmalı.
Abi.
Bak yabancı out, yerli in. Yerli bu olmalı. Yerli ve milli bu.
Mantıklı.
Bu olmalı ya. Abi birazcık lütfen ya.
Doğru.
Şu yerli.
Doğru doğru.
Bundan sonra bu abi.
Doğru.
Tamam.
Heh, üç.
Üç.
Yerli. Hızlı ve öfkeli.
Babam ve oğlum.
E, Pi, Pi'nin yaşamı.
Hızlı ve öfkeli. P'yi kaç aldın?
Beş. Ne?
Değil.
Ne bu ya?
Hızlı ve daha hızlı, daha öfkeli.
Yürüyor.
Daha hızlı, daha öfkeli.
Bu, vurdum duvara koydum çuvala.
Sinirli ve öfkeli.
Hayır. Böyle bir film mi var lan?
Var ben izledim enayi.
Bu ne ya?
Da, çok daha hızlı, çok daha öfkeli.
Aç kapıyı bezirgen başı.
Değil mi?
Aa, kapı benim kapım olduğundan problem yok.
Hızlı ve öfkeli beş.
Lan değil işte hızlı ve öfkeli.
Değil mi?
Recep İvedik.
Ha?
Süre bitti, süre bak.
Süre...
Bana unuttum. Bitmiş lan. Kaç saniye geçmiş? Bitmiş.
Of!
Ne ya bu?
Neydi?
Recep İvedik ya.
Ulan ben dedim ya lan Recep İvedik diye.
Ulan dedi.
Dedi.
Lan bu üç. Recep İvedik üç bu. Dörtte beşte bunlar yok ya. Al sana korsan, al sana korsan lan. Onu yaptım ya.
Nasıl bilemiyorsun? Yazıklar olsun ya. Yazıklar, yazıklar olsun bize.
Al sana korsan yaptım burada ya.
Doğru.
Ne? Replik replik ezbere mi biliyorsun?
Abi ya.
Ben biliyorum.
Ne var başka?
Evet.
Var.
Konuşma lan.
Onu ben de biliyorum.
Salak o her filmde var.
Öyle mi lan? Hızlı ve öfkeli de yok.
Sen bilemedin.
Başlıyor şimdi